Selamlar selamlar ey sevgili günlük. Şimdi üstümü giyindim. Evde güzel bir vakit geçirmiş oldum. Biraz ihtiyacım vardı. Onu yaptım. Üstümü giyindim. Dün Tayfun Kaba diye bir moda tasarımcısı var. Çok genç, çok hoş biri. Onun söyleşisini dinledim. Çok hoşuma gitti. Çok genç biri olmasına rağmen çok güzel konuşuyordu. Ve Almanya doğumlu olmasına rağmen inanılmaz güzel Türkçe konuşuyordu. Ve dedi ki, beni çok etkiledi. Güzel konuşan kişiler, özellikle kendi öz dilini güzel konuşan insanlar çok daha güven duymamızı sağlıyor dedi birbirimize. Benim de aklıma yattı. Ben de o yüzden elimden geldiğince sizlere iyi ve güzel konuşmaya çalışacağım. Oldu mu? Giydiğime gelirsek üzerimde klasik bir kazak var. Triko, eski sezon Network. Altında bir deri. Ya gerçek deri olduğunu sanmıyorum da Oxo'dan almışım. Deri bir pantolon var. Şimdi biz buna ne diyoruz? Bu bir giyinmek. Peki bunu nasıl bir burcu stili yapabiliriz diye düşünürsek, benim böyle bir yine eski sezon VDR'den aldığım bir pançom var. Evet. Uçları deri. Ben bunu böyle giymeyi planlıyorum. Ve bunu size bir burcu stili yaptım. Hatta diyorum ki daha da farklı yapayım bunu. Bu kollukları daha önce de size göstermiştim. Bu kolluklar var ya, bu kolluklar. Her şeyi anında değiştiriyor. Ve herkese tavsiye ediyorum. Dediğim gibi bu kolluklar inanılmaz. Bir kere bilmiyorum, benim nazarımda öyle. Kürk. Deri, yani gerçek olmayan kürk. Ona karşıyız. Kürk, deri, dantel, kadife, bunlar var ya, kıyafeti anında değiştiren unsurlar. Bunu size söyleyeyim. İnanılmaz değiştiriyorlar. Ve ben çok seviyorum. Bir de zamansız parçalar. Siz de evlatlarınızda, torunlarınızda, yeğenlerinizde herkesin giyebileceği bir unsur. Yani bir materyal bence. Deri, kadife, kürk ve dantel. İnanılmaz. Böyle klasik şu yüzüğümü takacağım. Çok seviyorum. Bu da anneciğimden. Biraz gene gold'a büründük. Ben siyahla gold, ya siyah her şey oluyor da tabii ki de. Gold da bir farklı duruyor sanki. Ne dersiniz? Evet. Üzerime de montomu giyeceğim ve gideceğim. Hoşça kalın.